Evet, şimdi kurbanlık düvemizi yakaladık. Biz bunu kurbanlık diye getirdik. Fakat bu kurban senede bir sefer kesiliyor. Dinimiz için yapılan bir işlem. Şimdi bu kurbanımız olacak mı olmayacak mı buna bakacağız. Bunu birçok kurban kesen arkadaşlar bilmez. Ben şimdi hayvanın ağzını açtım. Bak şimdi bu hayvan dişini kapağına atmamış. Kapak şu iki diş atar. Ondan sonra bu hayvan kurban olur. Ama bu hayvanımız maalesef kurban olarak biz satamayacağız. Kurbanlık olmaz. Şimdi geçelim diğer hayvanımıza. Az önce gördük küçük dişlere bak işte. Hayvanın atık dişi bu. İşte şu dişler işte kurban olduğunu, yaşını doldurduğunu gösteriyor. Hayvanımıza bakalım. Şimdi bu hayvanımızın dişi yaklaştır. Bak şimdi bu hayvanımızın dişi alttan yarmış. Diş düşmek üzere. Bak şöyle bakın videoda. Bak bu diş kendiliğinden düşecek bu arkadaş. Yarın düşer bu. Bak şu alttan gelen büyük dişi. Bu hayvanımız kurbanlık olacak demek. Eğer burada alttan bu diş gelmeden bu iki diş yok olursa mutlaka pense kullanılmıştır bu hayvanda.